Değerli seyirciler, bugünkü programımızı Ankara'da bir dostumuzun yazıhanesinde icra ediyoruz. Ve uzun zamandan beri davetli olan iki tane önemli spor bakanımız çeşitli nedenlerle İstanbul'a gelemediler. Dolayısıyla biz fırsat bilerek Ahmet Ayık'ın belgeseli için geldiğimiz Ankara'da fırsat bilerek bu iki önemli otoriteyi de davet ettik ve kendileriyle e, şu anda bir yarım saate yakın söyleşi yapacağız. Bunlardan birisi Ali Şevki Erek, diğeri ise Yücel Seçkiner. Hoş geldiniz Sayın Bakanlar.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Sağ olun sevgili Ayhan.
Sizler e, tarihe şöyle geçtiniz. E, ya ben şöyle bir yakıştırma yapıyorum daha doğrusu. O kadar başarılı sonuçlar yaptınız. O kadar önemli hizmetlerde bulundunuz ki ben sizler için e, Türk sporunun altyapısının tuzu ve biberi diyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sağ olun efendim.
Bilmiyorum yani bunu bir espri olarak mı kabul edersiniz? Yoksa samimi bir deyiş olarak mı kabul edersiniz? Artık orası size ait. Çünkü siz e, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ilk defa Spor Bakanlığı'na getirildiniz. O zaman Süleyman Demirel hükümeti, Adalet Parti vardı. Ardından o kadar güzel hizmetlerde bulundunuz ki bu defa Yücel Seçkiner'i doksanlı yıllarda tekrar bu işe aday gösterdiniz. Dolayısıyla arkanızdan gelen e, bir başka isimdir. Uçan Teğmen lakaplı eski milli atlet, Güreş Federasyonu Başkanı, Atletizm Federasyonu As Başkanı, e, o zamanki adıyla Beden Terbiyesi Genel Müdürü, Spor Toto Teşkilat Başkanı, yani yapmadığı iş yok sevgili evet. Teğmen'in. Bizim de tabii eski e, spor yazarlığındaki en hızlı zamanımızın dostu.
Dostum.
Siz ise bambaşka bir rekorun sahibi olarak Tercüman Gazetesi'nde bana az manşet kazandırmadınız sevgili Ali Şevki Erek.
Sağ olun.
Çünkü e, yine Demirel e, hükümetinin böyle sık sık gidişleri gelişleri vardır malum. E, Spor Bakanlığı'na getirildiğiniz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dediniz ki on yılda bin spor salonu dediniz ama o kadar enteresan, e, on yıl kalmadınız.
Bu da bin.
Çok daha az bir zamanda yine yüzlü rakamlarla neler neler yaptınız. Şunları bana bir özetler misiniz?
Efendim çok teşekkür ederim nitelemenize. Sağ olun. Ee, çok kısa arz etmeye çalışayım. Ben otuz bir Mart bin dokuz yüz yetmiş beşte göreve başladığımda Türkiye'min katiyen birisini incitmek ve eleştirmek anlamına söylemiyorum, spor bakımından bir tablosunu çıkardım.
Üç ana büyük eksikliği gördüm. O eksiklik de doğal eksiklikti. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti bin bir meşakkatten sonra kurulmuş, bin bir badireden geçmiş, o günlere gelmiş. O günün imkanlarına göre bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar ancak onlar yapılabiliyor idi. Gördüğüm tablo şuydu. Örnek olarak sayıyorum. Bir Çarşamba, bir Bafra, bir Kadirli, bir Nusaybin, bir Sarıkamış. Bunlar Türkiye'nin büyük ilçeleri. Bir Turhal, bir Zile. Türkiye'de bin dokuz yüz yetmiş beşte sporun o zaman bir salonda on bir dal spor icra edilebiliyordu. Bugün daha fazla spor dalı bir salonda icra edilebiliyor, yapılabiliyor. kırk dokuz adet Türkiye'de spor salonu vardı. Devletin de bir adet kapalı yüzme havuzu vardı. Akdeniz Olimpiyatları sebebiyle Halkalı'da yapılmıştı. E, pardon, İzmir'de, İzmir'de yapılmıştı. İzmir'de yapılan.
bin dokuz yüz yetmiş birde Akdeniz oyunları için, evet.
Evet, Akdeniz oyunlarında yapılmıştı.
Turgut abimiz rahmetli.
Bu şu demekti. Ülkemizde büyük bir tesis ihtiyacı var.
Tabii.
Tesis ihtiyacının yanında bu tesiste sporu öğretecek hocaya ihtiyaç gerekiyor. Hoca durumunuza, durumuna baktık. Hoca durumunu karşılayan gözümüzün bebeği Gazi Eğitim Enstitüsü'nün beden eğitimi bölümü.
Evet, doğru.
O zaman iki yıllık Türkiye'de faal olan beden eğitimi öğretmeni adedi de altı yüz kırk yedi bin dokuz yüz doksan beşte.
Rakama bakın.
Bu tesis açığının ve bu sporu öğretecek adamın, yani spor adamın, adamının, spor öğreticisinin ihtiyacının giderilmesi gerekiyordu. Tabii bu üç sac ayağının yanına bir sac ayağı daha koyuyoruz. Sac ayağının yanına bir daha sac ayağı daha koyuyoruz. O da araç ve gereç. Onun da tamamlanması lazımdı. Buradaki sporcu sağlığıyla sporcu beslenmesini ayırıyorum. Bu sac ayağından, üçlü sac ayağından sporcu sağlığıyla e, sporcu sağlığını ayırıyorum. Bir program yaptık bu ihtiyaca göre. O zaman bir programın çıkabilmesi Devlet Planlama Teşkilatı'nın kesin onayına bağlı. Devlet Planlama Teşkilatı'na şunu şöyle yapın deme durumunda değil, bakanlık dahi.
Onlar karar veriyor.
Evet, onlar karar verecek. Özetle toparlıyorum. Türkiye on yılda bin tane kapalı spor salonunu yapmak mecburiyetindedir. Bu on yılda yapacağı bin kapalı spor salonunun yerleştireceği, yerleştirileceği yerler merkez ilçe nüfusu on binden aşağı olan yerlerimizdir. Buraya yapılacak kapalı e, spor salonlarının, kapalısını lüzumsuz eklediğimi biliyorum.
Zaten hepsi kapalıdır, evet.
Spor, evet, spor salonlarının Oradaki okulluya, oradaki sporla meşgul olana onların ihtiyacını karşılamaya yönelik bir hizmeti ifa edecekti. Başka türlü temelden altyapıyı kalkındırma imkanınız yoktu. Bu yüz, bir yılda yapılacak yüzün dışında bir de yedi yüz elli kişilik, bin beş yüz kişilik, iki bin beş yüz kişilik, beş bin kişilik ayrı bir program uygulamasına gittik. Mesela bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yüz tane iki yüz elli kişilik spor salonunun yanına otuz dokuz tane de bin beş yüz kişilik, yedi yüz elli kişilik, iki bin beş yüz kişilik spor salonlarını koyduk.
Ve de ne büyük bir süratle yaptınız onları Sayın Erek.
Evet. Bunları programa koyduk, kesinleştirdik, tahsisatını koyduk. Bunların bir kısmının temeli bizim zamanımızda atılmıştır, inşaatına başlanmıştır. Bir kısmının temelleri ve bitirilmesi diğer yıllara da doğal olarak sirayet etmiştir.
Tabii devlet planlamadan çıkıyor çünkü.
Biliyorsunuz. E, tabii.
Şimdi yetmiş altı yetmiş yedi yıllarında şuraya notlar almışım. yüz otuz dokuz spor salonu, on dokuz yüzme ve kırk sekiz futbol sahası yaptırmışsınız.
Evet.
yetmiş yedide yüz yirmi iki spor salonu, on bir yüzme ve otuz yedi futbol sahası. Bunlar olağanüstü rakamlar.
Sevgili Ayhan,
Ve üç yıllık e, spor bakanlığınızda oluyor bunlar.
bunu şöyle söyleyeyim daha kesin olsun.
Hele o devirlerde kolay değil bu işler.
Türkiye Cumhuriyeti'nin altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli Mükerrer Resmi Gazetesi'nde, on Nisan bin dokuz yüz yetmiş yedi Resmi Gazetesi'nde Türkiye Cumhuriyeti Devlet Planlama Teşkilatı'nın yapılması kesinleştirilen programları bu resmi gazetelerde ilan edilmiştir. Yani böyle bir kesinleşmeye sahipti. Her ile de bir havuz e, hesap edilerek sadece iki senede koydurduğumuz bir on bir, bir on dokuz, otuz, otuz otuz iki civarındadır. Bugün eğer, çok net söylüyorum özür dileyerek, Sivas'ta, Diyarbakır'da, Adıyaman'da, Çankırı'da, Tokat'ta çocuklarımızın yüzmeyi öğreneceği bir yüzme havuzu varsa temelinde katiyen bura bir övme, e, Tokat'ta dahil efendim.
Tok, tokat. Tokat'ı unuttunuz.
Söyle, söyledim, söyledim evet.
Söyledi öyle mi? <laughs>
Orada kendi memleketim için oldu.
Hayır, ben şimdi orada kickbox maçları anlattığım zaman hep sizin adınız geçiyor tabii. Yaptığınız spor salonundan yayınlar yapıyoruz hala.
Evet, sağ olun. Mesela evet, Hüseyin Akbaş, Hüseyin Akbaş Spor Salonu bin dokuz yüz yetmiş altıda kaydı vardır efendim, resmi gazetede efendim.
Hüseyin Akbaş salonu mesela. Bravo, hafıza, hafıza, harika.
Şimdi bu açığı gidermek Manisa ve Anadolu Hisarı Gençlik Spor Akademileri bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlayan on dokuz Mayıs Gençlik Spor Akademisi'nin tamamlaması da bize e, mazhar oldu. Üç spor akademisiyle de buradan yetişen beden eğitimi hocalarımızla spor adamı ihtiyacını giderme mücadelesini verdik.
Ya, ya.
Dolayısıyla bizim yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş sekiz yıllarında yaptığımız projeksiyon sporun altyapısı, tesis açığı kapatılacak, spor adamı açığı kapatılacak, gerekli araç ve gereç tamamlanacak idi. Bu harekete başladık. Sakın sevgili Ayhan yanlış anlaşılmasın. Bizler unumuzu elemiş, eleğimizi asmış kimseleriz.
Ne demek efendim bu?
Sakın ha ne bir başka yeri eleştirme niyetindeyiz, ne de sakın ha biz bunu yaptık falan.
Yok öyle şey. Hayır efendim, hayır.
Devletin parasıyla yapılmıştır. Devletimiz yapmıştır. Halkımıza yapılmıştır. Sadece sizin bu müthiş, enfes, yararlı programlarınızda böyle soruları sorduğunuz için tarihe intikal etmesi açısından bu bilgileri veriyorum. Haşa ve haşa kesinlikle böyle bir e, şöyle yaptık, böyle yaptık duygusunu kesinlikle taşımıyorum.
Sayın Bakanım, sadece biz değil, sevgili seyircilerimiz de zaten anında sizin konuşmalarınızdan her şeyi anlıyorlar. O bakımdan burada sadece önemli hizmetler vermiş iki kişi, bakın sizin için tuzu ve biberi dedim. Yücel Seçkiner de dahil olmak üzere.
Sağ olun. Çok güzel bir tabir.
Yani Allah razı olsun diyorum, bu spora yapılan çok çok büyük bir hizmettir. Ee, sevgili Yücel e, Seçkiner, hani çok eski bir tabir vardır, sizin rahle-i tedrisatınızdan geçmiştir. Onu mesela daha gençken e, atletizm yaparken herhalde e, bir kardeş gibi, bir e, e, sizden sonra gelecek bir kişi olarak e, bayağı bir yol gösterdiniz gibime geliyor. Çünkü şimdi ona da söz veriyorum.
Estağfurullah. Çok kısa bir anekdot anlatayım. Biliyorum şeyi.
Evet.
Ee, Yücel Bakanım müsaade ederse. Yücel Bey o zaman beden ter, sevgili bakanım Beden Terbiyesi Teşkilatı'nın ana temel spor adamlarından birisiydi. Atletizm Federasyonu Başkan Yardımcılığı, Atletizm Federasyonu Başkanlığı, sonra benim dönemimde Genel Müdür Yardımcılığına kadar gitti.
Güreş Federasyonu Başkanlığı.
Rahmetli Semih Sancar Genelkurmay Başkanımız, Kıbrıs'a çıkan kuma, e, ordumuzun Genelkurmay Başkanı. O zaman ne olduysa bir emir çıktı Genelkurmay Başkanlığından. O zaman binbaşı e, Sayın Bakanım. Sivil idarede çalışan subaylar askeri görevlerine geri dönecekler.
Eyvah.
Yücel Seçkiner'i beden terbiyesinden alınca oradaki bizim atletizm çalışmalarımız kesinlikle aksayacak.
Eyvah.
Ben paşama telefon ettim tabii. Sayın paşam bir kahvenizi içmeye geleceğim dedim. Lütfettiler, buyursunlar dediler.
Semih Sancar Paşa'ya mı?
Evet, Semih Sancar Paşa'ya oturduk, kahveleri içtik.
Evet. Rahmetli.
Dedim ki paşam Allah gani gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın.
Amin.
Ordumuzun bütün müntesipleri gibi o da muhteşem bir kumandanımızdı. Dedim ki paşam Bizde çalışan hakem var, antrenör var, teknik direktör var, müdür var, federasyon başkanı var. Bunları çektiğimiz takdirde beden terbiyesini çökertiriz. Orada Yücel Seçkiner binbaşımı almışsınız. Bunu aldığınız takdirde ben atletizm işlerini yürütemem. Ertesi gün bu emir kalktı.
Harika.
Ve Yücel e, binbaşım döndü, sonra bakan oldu.
Ve şu anda da mikrofonda ve T R T'de sevgili Yücel Seçkiner.
Ee,
Çok çok eski dostum.
çok doğru.
Evet, biraz da sizi dinleyelim sevgili Seçkiner.
Şimdi benim bir şansım da bin dokuz yüz elli birde Yıldızlar Türkiye şampiyonu olarak yüz iki yüz metrede spora girdim ve hiç kopmadım. Ee, Türkiye birincilikleri. Ondan sonra da e, jandarma gücüne geldim. Jandarma gücü rahmetli Nuri Turan'la beraber e, Türkiye'de e, ilk defa bize gelip milli olan yetmiş beş tane sporcu var. Bugün hiçbir kulüpte yoktur bu. Yani orada bir defa kendimi pişirdim ve kendim de spor yaptığım için sonra ordu milli takımlarını çalıştırmaya başladım. İşte yetmiş beş, yetmiş üç yılında da ben e, Cross'ta Dünya Orduları Şampiyonu yaptım takımı. Zaten o takım da İsmail Akçay da benim talebemdir. Yani on beş yaşında aldım. Sonra maratonda e, biliyorsunuz çok büyük isim oldu. E, Mısır'da cross takımını dünya şampiyonu yaptım.
İsmail Akçay'ın maratonda dünya,
İsmail Akçay'ın çok büyük dereceleri var. Yani e, Meksika Olimpiyatlarında dördüncü olduktan sonra Tokyo e, maratonunu aldı, Atina maratonunu aldı, New York aldı, Münih aldı.
evet, e, bronzu var orada. Tabii.
E, o zaman bir takım oluşturduk. Mısır'da, Kahire'de bin dokuz yüz yetmiş üç Dünya Orduları Şampiyonası'nda. Hem kafile başkanıyım hem de antrenörüyüm. Takımımız büyük bir sürpriz yaptı. Ee, ilk defa e, Cumhuriyet tarihinde ilk ve son defa benim zamanımda dünya şampiyonu olduk. İşte ondan sonra da Ali Şevki Bey'le e, tanıştık. Ve o hızı bana verdiler kendileri. Çok teşekkür ediyorum. E, sporun içinden geldiğim için bin dokuz yüz seksende genel müdür olunca e, ben e, yirmi beş otuz, otuz sene sporun her kademesinde e, görev yaptım. Sporun bütün dertlerini biliyordum. E, sporun genel müdürde olduğum zaman bu dertlerin ne olduklarını e, arkadaşlarımla oturup konuştuk. Bir de benim şansım e, Bülent Ulusoy e, Başbakanlığında Başbakan Yardımcısı rahmetli Özal'dı. E, ilk ondan tanıştım, ekonomiye bakan. E, o beni çok sevdi. Ben de hatta Şey yaparlar. Ya Özal bu kadar seni niye seviyor? E, daha seksen üçte başbakan olmadan ben seksende e, rahmetli ne zaman sıkışırsam, hatta biz e, genel müdürken çim sahalara başladık. Sıfırdı çim saha. Türkiye'de bir tek çim saha e, İzmir'deki olimpiyat stadı vardı.
Tabii tabii.
E, rahmetli Özal o kadar birbirimize ya sen benim tam istediğim insansın Seçkiner. Hatta benim seksen üçte e, ANAP hükümeti geldiğinde benim ge- albaydım, geri dönmem lazımdı. Özal ben seni bırakmıyorum dedi. Kenan Evren'den müsaade aldı. E, seksen beşe kadar da ben genel müdürlük yaptım. O
Şimdi şimdi bir saplamayı rica ediyorum. E, yönetmenimiz Murat Çelik e, şu anda benim kitabımdan bazı fotoğrafları görüntüye getiriyor.
evet.
Orada e, İsmet Gümüşdere'nin, rahmetli abimiz İsmet Gümüşdere'nin e, çektiği e, çamurlu futbol ayakkabıları.
Tabii.
Olağanüstü bir şey. Ve yine e, çamurdaki ayaklar, sadece bacaklar. Bunlar hepsi şu anda görüntüye geliyor. E, Allah rahmet eylesin Turgut Özal'a, tabii ki onun hizmeti unutulamaz. Ama demek ki o esnada o görevi de yapan Özal'ın talimatıyla Yücel Seçkiner.
Tabii beraber yaptık ve o arada da ben kulüplere statları verdim. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray e, Gençler Birliği'ne, e, diğer bütün kulüplere kırk dokuz yıllığına statların çimlendirilmesini kendilerine verdik. Mesela İstanbul'da Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş stadına biz yılda beş milyar lira harcıyorsak bunu kulüpler kiraya aldıkları için ücret almadık. Statların bakımını ve çimlendirilmesini yaptılar. Oradan aldığımız parayı da Güneydoğu'daki statlara yaptık. Ee, ben görevden ayrıldığımda iki yüz yetmiş dört tane çim saha bırakmıştık. Daha ilkleri mesela bazı şeyler söyleyeyim.
Daha başka şeyler var şimdi, onları unutmayalım.
Tabii tabii.
Ee, sevgili Uçan Teğmen, bakın.
Anayasaya ilk defa
Ee, Gençlik Spor Genel Müdürlüğünüz var. Spor Toto Teşkilat Başkanlığı var. Bir de e, bir başka e, devlet görevi daha vardı.
ya Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü var.
Kredi yurtlar, evet. E, bunlardan da birer e, şöyle e, bir nebze konuşalım da.
Sporun sporun anayasaya girmesi elli sekiz ve elli dokuzuncu maddede dünya Türkiye Türkiye'de tabi bugün spor varsa hangi işi, işi yapacaksanız anayasanın elli sekizinci maddesine göre bunun yapılması diyorsunuz.
Bu çok önemli bir şey.
O Türk sporuna çok büyük şeyler sağladı. De, devlet sporcusu e, sayılması hep kafamda vardı ya, devlet sanatçısı vardı, neden devlet sporcusu yok?
Evet.
E, rahmetli Özal'la e, ödül törenine gittik.
Ödül törenleri, tabii onlara da geleceğiz.
Ödül törenine devlet sanatçısı. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanım, siz sporu çok seviyorsunuz. Sanatçı var da neden devlet sporcusu yok?
Değil mi?
Ya Seçkiner sen istediğinde biz vermedik mi? Der demez doğru Başbakan Mesut Yılmaz'a geldim. Efendim böyle hemen yazarız. on beş gün içinde e, yirmi biz e, olimpiyat şampiyonlarına yirmi dört tane güreşçimiz olimpiyat şampiyonu, iki tane de Süleyman, e, Naim Süleymanoğlu ile Halil. yirmi altı kişiye devlet sanatçısı unvanını verdik o zaman.
Ödül yönetmeliğini çıkardık. Tabii e, Sayın Bakanım da söylediler. Para yok, hiçbir şey yok. En güzel verdiğimiz saat, dolma kalem sporcuya veriyorduk. Ben geldim daire vereceğim dedim. Araba vereceğim. Ve bin dokuz yüz seksen üçte ilk ödül yönetmeliğinde Ataköy'de şeyde Emlak Kredi Bankası Genel Müdürü'yle anlaşma yaptık. Ataköy'de daire verdik. İlk daireyi alanlarda üç tane tekvandocu, bir de Reşit Karabacak Avrupa şampiyonu. İkincilere Tofaş araba verdik. on dört tane o zaman. Üçüncülere de daire fiyatının dörtte biri altın verdik. Yani ilk e, yönetmelikte o zaman. bin dokuz yüz seksen ikide e, seçimle federasyon başkanlarını gelsin e, kararını aldık. Ki o zaman daha e, on iki Eylül hükümeti seçim kararı almamışlar. Hatta bana e, biraz da şey yaptılar.
Sistemden bulundular.
Sistem, çok sistemde bulundular. Ama federasyon başkanlarının seçimle gelmesi federasyonların önlerini açtı.
Çok önemli bir şey tabii. Ne kadar önemli hizmetler yani.
Efendim çok güzel hizmetler.
Ne kadar yani.
Orada hemen notlarına bakarken söyleyeyim. Tabii bin dokuz yüz ellileri altmışları hatırlayalım. Olimpiyatlara iştirak etmesinin gereği amatör sporcu olmak idi. Biliyorsunuz elli iki olimpiyatlarında da bu konu söz konusu olmuştur.
Gayet.
Amatör ve profesyonel ayrımı sonradan halledildi dediği doğrudur. Bunun ilk adımı da bin dokuz yüz yetmiş yedi Maliye Bakanlığı programına sporcuları destek parası olarak beş milyon lira konmuştur ilk defa. Sonradan çok daha geniş kapsamlı ve çok daha e, tüzüklerle düzenleyici hale geldi. E, hem statların çimlenmesinde hem Sayın Bakan'ın söylediği bu hizmetlerde daha koordineli bir aşama sağlandı.
Sağ olasınız. Sağ olasınız. Bakın ne kadar yani ne güzel hizmetler yani e, gurur duyuyorum inanın.
Bakan olduğumda hayır, ba, bakan olduğumda Spor Toto iflas ediyordu.
Evet.
Kırmızı bakiye.
Spor Toto Teşkilat.
Hatta üç aylık maaşında milli piyango vermişti. Sayın Başbakan Mesut Yılmaz e, Spor Toto'yu kapatalım diye bana talimat verdi.
Allah Allah.
Tabii e, eksi bakiye. Efendim bana altı ay müsaade edin. Ben bunu online'a. Şimdi oynandığı sistem benim bakanlığım zamanında başlamıştı. Bugün e, altın yumurtlayan bir tavuk.
Buraya girmek zorundayım. E, çünkü e, bu bir tarihi bir spor programı. Çok önemli kişiler var. Onları da burada rahmetle anacağım. Mesela Spor Toto'nun kuruluşu Vildan Aşir Savaşır.
Tabii.
Evet.
Tabii.
Bunları rahmetle anacağız. Suat Hayri Ürgüplü, Nizamettin Kırşan, Vildan Aşir'in e, yardımcısı Ali Sami Yen.
Tabii.
Bunlar sadece Spor Bakanlığı ile değil, bütün spor teşkilatlarının bakanlıktan önceki önemli isimleri. Ulvi Yenal, Galatasaray Başkanı, aynı zamanda müsteşar.
Evet.
Bu gibi isimleri hep hatırlamamız lazım.
Tabii. Şimdi bir de mesela Kıbrıs hep ihmal edilmiştir. Yavru vatan deriz. Benim bakanlığım döneminde ve genel müdürüm döneminde orada beş bin kişilik spor salonu yaptık. Futbol sahası yaptık. Spor Toto'nun ve Milli Piyango'nun oynanmasını sağladık. Bir gelir sağladık Spor Toto'ya. Ee, Karadeniz oyunlarının hep hayalimdeydi benim. Akdeniz oyunları, olimpiyatlar. Ee, Karadeniz oyunları niye yok? Biz de bir Karadeniz ülkesiyiz. Onun kanunu da Sayın Bakanım o zaman meclisteydi. Kanun, kanunlaştırdık ve Türkiye'de ilk defa yaptığı için sekreterya nasıl olimpiyatlar Atina'da yapıldığı için e, ilk önce Yunan bayrağı geçiyor. Akdeniz oyunları Mısır'da başladığı için Karadeniz oyunları da bundan sonra devam ettiği takdirde ilk defa Türk bayrağıyla açılışlar yapılacaktır. O kanunu da diğer bakanların imzasıyla protokolü imzaladık. Yani Karadeniz oyunlarında devam etmesini şey yapalım. Müze açtık. Ee, şampiyonlarımızın aldıkları madalya ve büstleriyle beraber e, spor Atatürk Spor Salonu'nda Ankara'da binlerce öğrenci geliyordu. Hiç unutamam. Geliyor öğrenci Yaşar Doğu'yu. Demin biraz evvel konuşuyorduk. Arabada sordum Yaşar Doğu'yu tanıyan e, e, var mı falan diye.
Evet.
E, şimdi o müzeye geldiği zaman o talebeler Yaşar Doğu amca madalyalarını bakıyorlardı. Sağ olsunlar bütün şampiyonlar madalya, ama müze ne oldu onu da şu anda bilmiyorum nereye.
Evet, sizlere tekrar şükranlarımı bir spor sever olarak, bir spor yazarı olarak arz etmek istiyorum. Bir iki isim daha mutlaka e, aktarmak zorundayım. Süleyman Demirel'den bahsettik.
Tabii.
E, rahmetli e, Turgut Özal'dan bahsettik. Sizden sonra gelen çok önemli bir spor bakanı vardır. Beş yıl son derece önemli görev yapmıştır. Mehmet Ali Şahin. Kendisini burada tebriklerle, teşekkürlerle e, karşılıyorum. Ve onun sağ elidir. E, Gençlik ve Spor Genel Müdürü Mehmet Atalay. Onun hizmetleri de unutulamaz Yunus Akgül'le birlikte. Ve de şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, kendisi bin dokuz yüz doksan dört yılında Büyükşehir Belediye Başkanı iken başkanlığı alır almaz muhteşem bir e, olaya adım attı sporla ilgili. A Ş vardı, Spor A Ş vardı. E, Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'ne bağlı. Orada hizmete başladı. Ben de devamlı sunuculuk yaptım yanında. on sekiz veya on dokuz ayda İstanbul'un en büyük ilçelerinde, on üç on dört ilçesinde spor kompleksi yaptı. Çok büyük bir olaydı bu. Ve hala doymuş değil. Şu anda sanıyorum o spor kompleksleri İstanbul'da kırkı geçti ve hala doymuş değil. Dolayısıyla hem size hem bu bahsettiğim kişilere burada bir spor sever olarak, E, şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olun, var olun.
Emeği geçen Türk sporuna, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sporda birlik ve beraberlik vardır. Hiçbir zaman işte Ali Şevki Erek de burada, ben de buradayım. Gördüğümüz tenkitleri telefon ederek kendilerine söyleriz. Basın yoluyla vermeyiz. Spor bizim her şeyimiz. Spor iyi olsa biz herkes memnundur spordan. Onun için her emeği geçene teşekkür ediyoruz.
Efendim bir son sözde sizden alalım.
Efendim arz edeyim. Evvela size şükranlarımızı sunuyorum.
Rica ederim, rica ederim.
T R T'ye teşekkürlerimizi sunuyorum.
Görevimiz.
Halkalı dedim, Halka Pınar olacak.
Halkapınar.
Onu söyleyeyim. Spor Toto bin dokuz yüz altmış altıda çıktı. yetmiş altıda büyük bir tadilat yaptık. Bugünkü yetkili arkadaşlarımızdan şunu rica ediyorum. bin dokuz yüz altmış altıdan bugüne kadar Spor Toto Türk sporuna ne katkı sağladı bugünkü rayişle?
Çok.
Bunun ortaya konmasını bir zaruret olarak görüyorum.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şu anda Türk sporunun can suyu Spor Toto.
Tabii, tabii.
Ben bunun çok içinde olduğum için biliyorum.
Tabii.
Bütün emeği geçen bakanlarımızı, bürokrat olan olarak çalışanları, cumhurbaşkanlarımızı, hakkın rahmetine kavuşanları rahmetle, mevcutları şükranla anıyorum. Bütün bu işte görev alanların emeklerini yad ediyorum, şükranla yad ediyorum. Hepsine sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyorum ve sizlere teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun efendim. Zahmet ettiniz.
Bir cümle daha söyleyeceğim. Gençlik ve Spor Bakanlığı bin dokuz yüz altmış dokuzda rahmetli Demirel tarafından kurulmuş bir bakanlıktır. Gençlik ve spora verilen önem bin dokuz yüz altmış dokuzda yeni bir veçeye bürünmüştür.
İsmet Sezgin'i de buradan rahmetle analım.
Tabii rahmetli
İlk bakanımız İsmet Sezgin abiyi de buradan rahmetle
Türkiye'nin ilk spor bakanı.
bizim
anıyorum.
Evet, evet.
abimiz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Ayhan.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Türk, Türk, Türk sporun abisi İsmet Sezgin.
Sağ olun. Değerli konuklar, iki efsaneyle, iki efsane spor bakanı ile yaptığımız program burada sona eriyor. Önce Ali Şevki Erek, sonra da Yücel Seçkiner'e çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Biz
Sevgiler, saygılar efendim.
Sağ olun.
teşekkür ederiz.